Hepinize yeni bir P U B G videosunda merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden e, kalamadığımız yerden son olarak da yılanlı ve rank kasmaya fatih olmaya tabii ki de devam ediyoruz. Sana zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsan çok tatlı olur çünkü ben öldüm. Yine sıfır kille öldük. Olsun canımız sağ olsun, biz ne maçlar çevirdik sıfır kille. Kafasına H S attım pompalıyla. Aynen kanka aynen. Eksi altı için koruma gitti. İkinci maçtan merhabalar efendim. Ne haber, nasılsınız? Ya az önce işte böyle öldük falan. Dedim ben de hadi bir daha ölek. Yani ölüyorsan abi yaşayarak öleceksin be. Al bak buraya silah koymamış şimdi boy. Oğuz en sevdiğim silah. Oğlum bu adam nereye gitti la? Bir şey diyeceğim de. Beni kovalayan biri vardı. Ne oldu ona? Gel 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 hop atla. Oğlum benim canım yok la. Bunda bir şey yok. Oğlum sağlık eşyası var da şu duvarda sanırım biri var, yukarı çıkıyor. Ay senin molotofuna yeme. Nereye atıyorsun? Kendi bilmiyor gibi. Ne yapıyorsun lan? Değişik. Oğlum öyle molotof mu atılır ya? Sana molotof atmayı öğreteyim mi? Bir ara gel de özel ders vereyim. Molotof atma dersleri.
Bu değil de bugün formumdayım ha. Bir günde üç video çektim. Dördüncüyü çekeceğim daha. Bugün güzel oynuyorum he. <laughs> Kanka seni başkası vurmasın be, bana gel. Kendi kendime nazar değil. Neyse beşleş aldık abi. Hiç sıkıntı. Hiç hiç sıkıntı değil abicim. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Şu taraflara doğru atlayayım. Şuradan bir araba bulalım, gerisi gelir. Adamın biri de fişek atmış be. Alan dışı mı alanda? Normal şey. Aga fişek buluyorsan tank çağıracaksın ya da hiç çağırmayacaksın. Beşli pompayı da ilkini vurdum mu güzel vuruyorum, vuramazsam geçmiş olsun. Ya pompalı ya, ben sırf millet alıyor diye alıyorum ya. Yoksa bana ne, ben almam da işte. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım kardeş? Almamız gerekirse alıyoruz. Almamamız gerekirse almıyoruz. A K'yi alsan dert, almasan dert. Yok, almayacağım beşli pompalı. Dursun bakayım yanımda. Şurada sağlık var mı? Yok. Abi benim üstümde bir seviye set var, onu ne yapacağız? Valla eskiden olsa Ferdi loot yapmazdı. Hala Ferdi eski Ferdi olduğu için gene loot yapmayacağım. Bana ne, kim ne yaparsa yapsın umurumda değil. Yılan yap Fatih ol. Bak mesela şu an ne oldu? Bir tane bot geldi. Kardeşim benim üstündeki seti bana verir misin sana? Gel. Oğlum ölsene la. Bak abi iki setimiz oldu mu oldu. Tamam, bir tane içeceğim vardı, o da bot için gitti. Keşke silahla sıksaydım. Ben yeleği de ikidir diye biraz şey yaptım da birmiş. Abi ne yapıyoruz? Devam. Yılan yap Fatih ol. Bunda bombacı tipi var. Şimdi aga. Canım kardeşim ölecek misin? Hani? Sana zahmet olacak da. Valla. Ben gideyim de şu loot'u alayım. Adam ölmüyor la. Sıkıyorum sıkıyorum. Şimdi o ne güzel lootlar vardır. <laughs> Gidleş olduk. Abi altın kurallardan birini şu an çiğneyeceğim. Loot alırsan ölürsün ama. Loot da alınmayacak bir loot değil ki. Adamda drop loot'u var. Hayır, adam geldi yanıma. Oynamadı da. Abo. Abo. Kardeşim sen sen ne diyorsun ya? Şunu bir loot'a tak da. O sonra bir loot alalım.
Kardeşim benim ver. Maşallah maşallah maşallah. Nazar değmesin kanka sana. Sen daha bize çok lazım olacağım ya. Neyse ben kardan adam olmadan şuradan bir kaçayım. kırk dört kişi var, yedi leş var. <laughs> Loot'umuz mis gibi. Umarım pompalıyı bıraktığıma pişman olmam. Yine gelip, gelip biri bana böyle bir S on iki. Kardeşim. O nasıl bir S K S lan? Manyağa bak la. Gel gel. Aynen. Ne yapıyorsun lan değişik. Sen sumo niye attın? He aynen. Aynen kanka. Aha. O dediğinden. Olur olur. Tabi tabi. Abi böyle bir S K S mermisini herhalde hayatımda ikinci kez falan yemişimdir. Neydi lan öyle? Oğlum kaskım yeleğimi parçaladı çocuk ya. Loot'unu almaya gerek yok da. <laughs> Gene dayanamadım. Gene loot'a gidiyorum. Abi altın kuralı çiğniyorum şu an ya. Öleceğim daha değiliz. üç x'i ben niye bıraktım? Hop. Kaç Ferdi kaç. O yüzden ne yapıyoruz abi? Taktiğimiz belli. Yılan yap Fatih ol. Bak hiç kendimi yormuyorum. Boş boş evde yatıyorum, Fatih oluyorum. Sonra diyorsunuz abi benim K D çok düşük. Valla benim de düşük. beş K D'm var. Genelde altı yedi oluyor. Yani bu hesabı aldığımda K D'si üç buçuktu, dört buçuk oldu. Daha da artar mı? Bence artar. O zaman bu mis gibi loot'la ne diyoruz abi? Yılan yapmaya devam. Şimdi alanı verdi. Alan kanka şuraya vereydin ya. Biz burada rank kasardık. Buralarda birazcık daha takılalım biz. Daha vaktimiz çok. Aha misafir geldi. Hoş geldiniz beyefendi. Ne haber? Sana zahmet yukarı kata gelir misin? Bak arabama binme. Ayıp oluyor. Bomba da çekme. Çekersen iki bomba bir molotofum var. Kafana atarım.
Beyefendi ayıp oluyor he. Vallahi bak sizin gibi bir adama hiç yakışmıyor oralarda öyle pusular falan kurmak. Bak ben üşenmem. Buradan giderim, öbür taraftan geri gelirim. Bunu da yaparım, haberin olsun. Şöyle arabamızı koyalım. Depoyu bas abicim. üç setimizi bir çekelim, yenileyelim şöyle. Cilalayalım. Bandajımızı basarız. Palayı da at, gereksiz yer kaplıyor. Para kaldı mı la? bir lira para kalmış. Ee, ona da yapacak bir şey yok vallahi. İki kitle gidelim bakalım. İki kitimiz olsun abi, sıkıntı yok. Az sonra bir akıllıyı vururuz. Lootuna çekeriz. Dert etmeyin. De o alan niye öyle, ben onu hala anlamadım. Alanı verdikçe uzağa veriyor. Verdikçe uzağa veriyor. Neden? Birini gördüm. Ama artık yok. Yanlışlıkla indi. Benim can bir tık azaldı ya. Bir tane bandaj dönecek bir yer var mı? Bir tanecik. Ya şimdi canım dolmaya dolar da. Bir bandaj fazla canımız olsa fena olmaz. Neyse bu canla girdik abi, artık yapacak bir şey yok. Umarım bir kaza kurşunla gitmeyiz. Bura alanda mı? Alanda. Tamam, ben yerimi buldum. iki versus dört. Ayıp değil mi kardeşim? bir versus bir gelsene. Niye iki versus dört? Abi o değil de yirmi kişi var ha. Maçta. Hiç güzel. Buraya alsak. Buradan da biri çıkmasın artık, yeter. Kulübe, Toros, Smoke, taş. Bu arada ben ona H S attım. O niye gitmedi? Smoke bitebilir mi artık? Biri var mı yok mu öğrenmek istiyorum. Sözde yok. O da bilir. Şimdi şuradaki alanda değil aga. Orada hala biri var mı bilmiyorum. Bu taşta biri var artık, onu biliyorum. Şimdi ben acaba hangisini vursam?
Bu smokladı. Oğlum siz şaka mısınız? Komik değil. Komik olsa ben de gülerim. O tam böyle alanın çizgisinde bir yere girecek gibi duruyor. Dağdaki ne yapacak? Alanı kötü verdi ya. Abicim şu deniz kıyısında ne var? Alanı oraya atıp duruyorsun. Manyak mısın? O benim taktiğim. Yere yatıp araba binmek. Hadi. Nasıl değmiyor la? Kanka. <laughs> Aynen kanka. Var ya bak. Bütün A V M mermilerini sana harcadım ha. Ciddi söylüyorum. Sana sıkan nereden sıktı acaba? Aklımda bir tahmin var. Ama o tahmini fazla zorlamadan biz de buradan çıkalım. Hadi gidelim. Adam kendini okutturmuş üflemiş diyeceğim. Oha, telefon öldü lan. Niye bu kadar kastı?
Burası alanı değilmiş. Ne güzel ümitlendiydim ya. Alan nereye verdin? Ya hani oyun diyor ki Ferdi her türlü geleceksin. Ve eve kafayı atacaksın. Atmayacağım. Ben hiç D B S ölmeye niyetim yok. Yarın bakarız. Ben iyi ki de o eve kafa atmamışım diyorum. Şimdi yeğen. Çok zor bir karar vereceğiz. Bu A V M artık işe yaramaz da. Of. Yakın fight'ta D B S'in mermiyi tutturamazsam geçmiş olsun. Vallahi. Kanka bir durur musun sana zahmet? Oğlum ben buggy'leri nasıl çıkartacağım la buradan? Kanka böyle bir şey yok bu arada. Benim arabayı da alamayacağız. Ama şu çıkmış. Ben bir cam mı bassam? Bence güzel olur. Şimdi aga. üç x'i alamadık. Onu unutun. Ya hay alanına. Gördüm onu. Bak biri şu T ağaçta. <laughs> Ya eve. Abi hayır ya. Ben eve kafa atmak istemiyorum. Adamda D P S var. Bunu ezmeye çalışacağım. Kaçmış. Orada da kaçmış sayısı da boş ver. Abi hayır ya. Öf. Kanka ne haber? Bende de var. Hayat nasıl gidiyor? Da gidiyorum. Ben bir eve kaçayım mı? Kaçtım ki. Bekleyeceğim. Sabır işi benden sorulur abi.
Gördüm senin kelli. Drop'unu orada. Bak bak. Aynen sürün. Bakcanla ya. Ya o kadar ben vurdum hani. Kalk da adam akıllı fightlayacak. Yılanlığın da bir sonu var kardeşim hani. Yılan yap fatih ol diyoruz. O zaman on yedi leşle bence çok tatlı güzel bir maçtı.
We are number one.
Bak az önce öldüm. Ama üstünü fazlasıyla telafi ettik. Bugün cidden bence formumdayım. Bir günde üç video çektim. Şimdi dördüncüyü çekmeye gideceğim. Onu çaktırmayın. on yedi leş win'e. Sence As Ligi'nde kaç puan verir? Ben diyorum ki birazcık abartacağım, kırk altı diyeceğim. Birazcık ama fazla. Birazcık abartıp kırk altı diyorum abi. Sonuçlar dedim. elli puan. Vay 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 vay. Bu puanı Elmas Ligi'nde zorunan verir. O da yirmi kile yakın kill almanız lazım bak. As ustasında elli puan alıyorum abi. Ben size ne diyorum sezon başı? Platin'le Elmas Ligi kanser. Orada alamadığınız puanı burada alabilirsiniz. Ben de anlamıyorum. Veriyor ama işte. Neyse bu videoluk benden bu kadar da güzel puan aldık ha. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.